Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapalım? Ne yapalım? Arkadaşlar, size bu uygulama tanıtayım. UC Channel diye bir uygulama var. Bak şimdi taktik şöyle. Bekleyin bir dakika. Biraz bekleyin. Arkadaşlar, bu arada videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Dediğim gibi kanala abone olun ve like atın. Bir de yorum yapın. Bu kadar arkadaşlar. Bu söylediklerimi yerine getirin. Şöyle bakın. İşte buradan puan topluyorsunuz. Puan topladıkça şey oluyor. İşte bir tane oyun ya. Bir tane oyun. İşte bundan topluyorsun. Toplayınca kendine Steam cüzdan koydu işte. PUBG UC işte. Aklınıza ne gelirse onu alıyorsunuz. İşte şu Surprise, like, campaign. İşte buradan bunu hatta ekleyelim. Gelin. Ama benim puanım olmadığı için şimdi ekleyemeyeceğim. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.